Gözlerim bağlı bir şekilde bu dudak kombosunu yapmayı deneyeceğim. İlk başta evet, bu kahverengi kalemi alıyorum ve dudağıma bir çerçeve çekiyorum. Ay, çekebiliyor muyum? Kameradan çıkmıyorumdur inşallah. Böyle bayağı koyu çekmem lazım. Evet. Bunu biraz böyle elimle hafif içeri dağıtacağım. Sonra siyah kalemi alıyorum. Yine üstünden geçiyorum. Biraz içeri taşıracağım bunu. Şöyle yine parmağımla dağıtıyorum. Sonra kırmızı rujumu alacağım. Ortaya. Şöyle güzelce sadece ortaya sürüyorum. Yine parmağımla hafif hafif dokunduruyorum. Ve gloss son adım. Ay, bir şey yere düştü. Tamam. Nasıl oldu acaba? Dur. Hı. Bitti. Şu an. Bir şey söyleyeyim mi? Çok kötü değil. Gözüm kapalı yaptım. Çok kötü değil bence. Yani tabii her yere eşit oranda uygulayamadım. <laughs> Ama bence güzel. Hiç fena değil. İlk defa böyle bir şey denedim bak. <laughs> Görüşürüz.